Bu videoda polis klanını inceliyorum. Beni özel arabayla alıp toplandıkları bir yere götürdüler. Güzel bir törenle başlayıp konvoy halinde polis merkezine doğru gittik ve orada bir sürü şeyler yaptık. Siz de aşağıda videoyu beğenip kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hype puanınızı da alırım hazır elinizdeymişken. Şimdi burada geldim. Bekliyorum burada. Beni almaya geleceklermiş. Polis klanı arabalarını gördüm. Harbiden iyi arabalar yapmışlar. Hiç kıpırdamıyorum yerinden, arabadayım. Almalarını bekliyorum. İki tane özel araba getireceklermiş bana. Geçen videoda sesli olmuştu. Şey sessiz olmuştu. Sadece ben konuşmuştum. Yazıyla anlaşmıştık ama bu sefer sesli olacak. Bakalım nasıl olacak. Evet, iki araba geldi. Grafik ayarları iyi mi? İyi, mükemmel. Tamamdır. Oy, arabalar güzelmiş. Güzel yapmışlar. Bir polis arabamız geldi Yunus. Bir de satımız geldi. Şimdi Berkant Bey geldi. Panda koruması. Hoş geldiniz efendim. Hoş buldum. Aa, kapı açma. Bak <laughs> hiç beklememiştim. Binelim. Teşekkür ederim Berkant Bey. Güzel şekilde aldılar beni. Bakalım nereye gideceğiz. Arabam kaldı orada. Kalsın. Sıkıntı değil. Güzel bir polis arabayla gelmişler. Jandarma klanı olduğu bilmiyorum. Kapandı herhalde. Polise çevirdiler diye biliyorum. Heyecanlıyım. Ekip de heyecanlıymış. Yazdan görüyorsunuz. Ee, sesli olarak konuşacağım kişi şu görmüş olduğunuz Legionary diye herhalde öyle bilmiyorum. Her şeyi o tanıtacak. Onunla konuşacağız sesli şekilde. Hadi bakalım. Acaba nereye kurulu? Çok merak ediyorum. Hiç haritaya bakıyorum hiç göremiyorum. Ben bu haritayı unutmuşum oyunda olduğunu. Lan ben burayı harbiden unutmuşum. Ben buraya en son net <laughs> söylüyorum bir yıl önce gelmişimdir buraya en son oyunda. Aha gördüm gördüm, ucundan gördüm. Oy, çok iyi arabalar var yalnız. Polis daha mı güzel olmuş sanki. Berkant Bey'in şoförlüğü bayağı güzelmiş. Geldik. Oy, arabalara bak. Of of of. Doblo'nun gelmesi çok iyi oldu ya. Aa lan selamlamayı gördünüz mü? Berkan Bey, kapımı açar mısınız lütfen? Abi adamlar mükemmel organizasyon yapmışlar ya. Çok teşekkür ediyorum efendim. <laughs> Kapattım yanlışlıkla, pardon pardon Berkant Bey, pardon, özür dilerim. Kusura bakmayın, biraz kafam karıştı. Evet, selamun aleyküm. Ertan Bey burada görüyorsunuz.
Aleykümselam Arda Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba, buyurun şöyle geçelim. Jandarma klanında bu arada Kartel e, işi olduğundan dolayı katılım sağlayamadı. Ama size çok çok selamları var.
Aleyküm selam. Biz de onlara de Kartel Bey'e selam gönderiyoruz. Neydi ismi? Ee, Kartel Bey'in şeydi ismi.
Aleykümselam. Emirhan.
Ha, evet evet Emirhan Emirhan.
Evet.
Evet, sizdeyiz, dinliyoruz. Neler yapacağız bugün?
Bugün e, bu buradan çıkışımız olacak konvoy şeklinde.
Aha.
Karakola geçeceğiz, merkez karakola.
Çok iyi.
E, orada diz, e, ekibimiz dizilim yapacak. Siz de araçlarımızı kontrol edeceksiniz.
Tamam.
Genel olarak bunun üzerine bir çalışma yaptık. Takdir sizin. Derseniz buradan karakola geçelim.
Geçelim. Arabamız şu B M W mi? Ona mı bineceğiz?
Doğrudur.
<laughs> Abi baksana adamlar kapı açıyor. Arabalarınız mükemmelmiş bu arada. Harbiden güncellemeyi dibine kadar kullanmışsınız.
Teşekkür ederiz. Yani bunun için klan içinde eğitimlerimiz oluyor çizim konusunda. Gerçekten hani önem veriyoruz, vermeye çalışıyoruz.
Evet, yazanla okuduğunuz üzere tam bir roleplay şeklinde ilerliyoruz. Mükemmel bir video olacak ya. Bakın arkamızdan da polis arabaları geliyor. Biz gittikçe polis arabaları arkamızdan gelmeye devam ediyor. Bu şekilde güzel bir düzenle videomuzu devam ettiriyoruz.
Umarım hoşunuza gitmiştir.
Allah şu an bakıldığı zaman evet hoşuma gitti ve <laughs> şu anda merak ediyorum sadece. İleride ne olacak, neler yapacağız? Onları sadece görmek istiyorum.
Hani, e, oyunun bize sunmuş olduğu imkanlar dahilinde hani tadında bir şeyler yapmayı düşündük. Hani araçlarımızı incelemeniz, belki daha sonra hani sizin takipçileriniz de beğenirseler bir rol vesaire yapabiliriz.
Yani evet arkadaşlar, bakın bu arada jandarma klanı gibi düşündüm bunu zaten, e, oradan gelme bir klan bu da. Yine beğenirseniz roleplay'ler, çevirme olur veya herhangi bir şey olur veya film gibi bir şey de yapabiliriz kısa kesit halinde. Bu ekiple daha bir iş çıkar diye düşünüyorum çünkü bu ekip biraz daha organizatör, biraz daha disiplinli, eğitimli ve güncellemeyle birlikte daha güzel şeyler çıkacaktır, inanıyorum buna. Çünkü e, o zaman amatördük diyelim. O zaman çok şeyimiz yoktu ama bu sefer harbiden bayağı donanımlı gelmişler. Allah helal olsun.
Evet, e, bu klanı da kartelle beraber kurduk zaten. J G K'da hani jandarmanın normal ülkemizde de yapmış olduğu şeyler daha kırsalda geçtiğinden dolayı oyun içinde pek bir rol imkanı yoktu. Buna bağlı olarak da e, T C C klanını açtılar.
Evet evet.
Açtık daha doğrusu. E, İnşallah onun için de bir, bir gün anlaşır, toplanırız. Güzel bir faaliyet elde etmiş oluruz.
T C C klan dediği de arkadaşlar bildiğin e, T B M M var ya, Cumhuriyetlik. Tam e, o klanda bir organizatör yapmışlar. Gördüm ben fotoğraflarını. Otobüsleri var, arabalar var, makam araçları var. İnanılmaz güzel bir şey var. E, eğer bu videoya bin beğeni gelirse onunla da o klanla da bir video çekeriz. Çünkü harbiden şu an hem polis hem e, T C C klanı inanılmaz güzel gidiyor. Jandarmadan sonra bayağı kendilerinin üzerine, üzerine koya koya yapmışlar. Onu da çekmek istiyorum. O klanın da tam olayını çözemedim ama neler yaptıklarını bunu da artık siz isterseniz sıradaki videoyla birlikte yine inceleriz, onu da neler yaptıklarını görürüz.
Evet. O sürpriz olarak kalsın. Fazla bahsetmek istemiyorum ondan.
Evet, ben de bilmiyorum yani.
İnşallah bir gün, <laughs> inşallah bir gün ondan da bir şey yaparız, toplanırız.
<laughs> Evet geldik. Bak bir sürü polis aracı var. Araçlar mükemmel ya. İnelim bakalım. Şimdi karakolumuza geldik. Bayağı büyük bir. Çok güzel şekilde organizatör yapmışsınız bu arada. Gelirken mükemmel bir zevk aldım. Elinize sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Şimdi neler yapıyoruz?
Amacımız buydu.
Geldik buraya.
Evet, arkadaşlarımız dilerseniz yerini alsın. Daha sonra biz de onlara dahil olup araçlarını inceleyelim. Bakalım, kontrol edelim.
Bayağı araba var ya. Çok. Demin bu kadar değildi sanki. Biraz daha fazlalaştı araba. <laughs>
<laughs> Bilmiyorum, evi. Şu an odamız full.
Harbiden bu arada bu. Bakın arada T C C klanına ait olan üyeler de var. Emniyet Genel Müdürlüğü ile T C C farklı, karışık, anladınız mı? Logolarınız süpermiş bu arada ya.
Sağ olun, teşekkür ederim. Dediğim gibi T C C, yani Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı klanı, e, yani o da onlar da bizim mensubumuz. Aynı şekilde kartelin,
Evet gel geldi, inceleyelim bakalım. Trafik polisi kaplaması var. Bu araca çok iyi gitmiş bu arada. Arabayı güzel kullanmış arkadaşımız. Ee, logoda bir şey, çok bir detay göremedim. O da yanındaki stickerların kaplamasından dolayı olsa gerek. Eğer hangi arabayı, bak şurada bir sürü polis arabası var. Hangisini sevdiyseniz yorumlar kısmına mutlaka yazın. Çünkü eminim bu videodan sonra bu arabadan herhangi birisini kopyalayan illaki olacaktır. Şu Yunus kaplamalar çok güzelmiş. Bu ilk zamanda e, Doblo geldiği zaman ilk polis kaplaması yapan sizin ekip sanırım.
evet doğrudur.
O zaman da bayağı...
Ya çok yapılıyor.
Hı hı.
Yani polis çok yapılıyor ama biz daha hani tamamen gerçeğe uyarlıyoruz. Hani renk kodlarını bulmaya çalışıyoruz vesaire. Polis yıldızı vesaire görürsünüz zaten. Hani polis yıldızı da aynı şekilde daha detaylı.
Evet evet bak polis hızına iyi bakın arkadaşlar, bayağı gerçekçi aynısı. Yine güzel bir kaplama.
Devletimize yakışır şekilde.
Normalde genelde bu araçlara ya mafya tarzı bir şey yap ya siyah. İlk defa böyle bir B M W'yi polis arabası kaplaması olarak görmek nasip oldu. Güzel.
O kadar yani örnek olabiliyorsak ne güzel, ne mutlu bize. Biz herkesin yapmasını isteriz tabii ki. Yani böyle şeyleri oyunda görmek bizi de gururlandırır.
Vallahi izleyicilere baktığım zaman jandarma klan tadı da halen de ağızlarında kalmış. O yüzden bu polis videosu ilaç gibi gelecektir ona. Bana, ben de çok özlemişim harbiden böyle klanları incelemeyi. Genelde hep modifiye üzerine klanı incelediğimiz için
Evet, en çok görmüş olduğumuz araçlardan.
sanki bu arkadaşımız biraz daha uğraşsa ortaya güzel bir içerik çıkaracak gibi ama çok fazla uğraşmamış sanki buna. Ama yine kaplama olmuş yani. Sadece bir iki detay ister.
Evet, gerçekten öyle. Yine iyi çalışmış yani dediğim gibi arkadaşların o azmini görmek de beni mutlu ediyor açıkçası. Yani bunun için tabii ki eğitimler veriyoruz dediğim gibi.
Çizim eğitimleri de veriyorsun. Başvurularınız falan nereden yapılıyor?
<chuckles> Ee, başvurularımız D M üzerinden oluyor genelde Instagram'da.
Yani burada da güzel bir bak, bu iyi işçilik çıkarmış harbiden.
Doğrudur.
Yıldızı falan çok hoşuma gitti. Ee, bakıyoruz alt arka kısmı fena değil, güzel. Yakışmış ya, sanki Türkiye'de bu arabadan doluymuş gibi hissettirdi bana.
Bu araçlar normalde var İstanbul İl, e, İl Emniyet Müdürlüğü'nde. Bunlar operasyonla ele geçirilen araçlar içerisinde. Biraz da onlardan örnek aldık açıkçası.
Hadi bakalım, selamımızı verdi polis. Diğeri gelsin. Çok iyi ya valla. İşte baba geldi. Jandarma klanında da bu arabadan çokça yapılmıştı kaplama ve her biri bu arabaya çok oturmuştu. Bu kaplama da mükemmel şekilde oturmuş bu arabaya. Bir trafik polisi jandarma kaplaması da bayağı iyiydi bu arabanın. Muhtemelen evet, o arabaya çok benziyor. Arkasında da bu şekilde vardı. Herhalde bu arabaya. <laughs> Galiba o jandarmadaki araba.
<chuckles> Yok, hemen hemen zaten hani aynı kurum araçları olduğu için birbirlerine benziyorlar.
Evet.
Bu da yeni, e, trafik polisi giydirmemiz.
Allah bu Toyota her türlü kaplama yakışır. Her kurumun arabası yakışıyor bu araba. Böyle bir kasa var kasa ki bu. Şimdi yine bir Camry geliyor ve bu sefer Yunus kaplamalı. Yunus polis.
Benim en sevmiş olduğum yani Yunus kaplamaları. Çok asil, çok güzel duruyor.
Harbiden bizim polis arabaların kaplamaları çok şık ya. Yapıyoruz bu iş herhalde. <laughs> Kaplama bu arabaya bayağı yakışmış. O siyahla kırmızının uyumu bayağı iyi. Bu arabada da güzel tasarlandığı için inanılmaz güzel duruyor. Birebir aynı. Sadece bir ufak tefek bak şu beyazları e, muhtemelen bu aracın önceki hali ya jandarma ya da başka bir şey. Başka beyaz bir kaplamaymış ki şey olmuş. Bak birkaç ufak tefek boyanmayan yerleri olmuş.
Evet, birkaç doğrudur. Evet. Şu an fark ettim ben de.
Olsun. Düzeltilmeyecek şeyler değil. Olur, her arabada olur.
E, bu Ford araçların bizde envanterde araç yok ama bunun çizimi gerçekten çok zevkli. Çok da yakıştığını düşünüyorum.
Ama harbi güzel olmuş bu ya. Bilmiyorum, ben de hoşuma gitti. İlk defa bununla bir polis kaplaması gördüm. Bu kadar detaylı yani. Deminki trafik polisi de Yunus'un inceledi. Bu, bu da sıradan normal polis arabası. Bu da fena değil. Bu da güzel ama Yunus her zaman daha güzeldir bana göre. Onun biraz bir asilliği var. Bunlardan görmeli uzun zaman oldu. Her tarafta ya trafik ya da Yunus görüyorum bu aralar. Ama
Bu normal asayiş aracımız.
ama bir camdan ufak bir iki sticker isterdi ya.
Normalde o bahsetmiş olduğunuz, e, cihazlar vesaire klan içinde bazı araçlar da var lakin katılım sağlayamadılar. E, mevcudumuz da fazla olduğundan dolayı şu an yirmi yedi biz.
Klan kaç kişi?
Seyirci için bilgi vermeyeyim, sürpriz olsun.
<laughs> Bu da kalabalık herhalde.
Biraz öyle. Alımları da yeni başladı onlarda.
Şimdi yine bir Kia geldi ama bunun rengi biraz daha de matlaştırdığı için bu şekilde. Diğer arabada parlaklıklar falan çok var ama bu biraz matlaştırdığı için renkler bayağı patlamış.
Normalde bunları renk koduna göre yapıyoruz.
Biraz,
Sanırım gözünden kaçmış arkadaş.
biraz fazla beyaz. <laughs> Biraz fazla mavi.
<laughs> Evet. Görüşlerinizi dikkate alırız tabii ki. Rica ederim.
Araçlarımız bitiyor. Son üç arabamız kaldı. Bu Toyota'yı saymazsak. Vallahi arabaların çoğusunu beğendim şu anda. Gayet iyi gidiyoruz.
Üç ayrı birim var işte: Yunus, trafik ve asayiş olmak üzere.
Şimdi dikkat, yine bu da bir radar aracı. Bunun kaplaması daha güzelmiş ya. En iyi asayiş polis arabası bu sanırım benim gördüğüm kadarıyla.
Biraz da gözümüz alışık olduğundan dolayı hani yollarda da görmüş gördüğümüzden dolayı tatlı geliyor.
Evet evet. Daha gerçekçi duruyor bu.
Evet, doğrudur.
Allah, kaza oldu. Polis arabalar çarpıştı.
<laughs>
<laughs> Millete boş yere masraf çıktı şimdi.
Nazara geldik diyelim.
Yine bir trafik aracı bu. Bayağı güzel olmuş bu da. Yine o Kia'nın hatasını yapmış sanırım bu da. Ama bunda çok belli olmuyor. Kia'da fazla belli oluyor. Biraz daha parlaklaşırsa daha güzel durur kaplamayla birlikte. Çok mat yapılması da sadece sticker'ı görme açısından güzel ama genel olarak bakıldığı zaman çok böyle mat olduğunda şeyini bozuyor, özelliğini bozuyor. Biraz daha parlama olunca daha nefis durur. Bunda bakın parlaklık açtığı zaman araç nasıl kendini göstermiş. Sadece şu mat neye yakışmış biliyor musun? Şu Toyota Camry'nin Yunus polis olanla ona çok yakışmış matlı. Onun dışındaki hiçbir arabada durmuyor. Bak bunda parlaklık açık olduğu için güzel duruyor. Bunda da aynı Doblo'daki hata var şu arka kısmında. Belki de gerçek kaplamada da öyledir. Emin değilim ama biraz daha o tekerlek kısmına denk gelmiyor sanki. Biraz daha kayılmış. Yani değil.
Bu direkt e, yuvarlakla yapıldığından dolayı denk getirememiş arkadaş sanırım onu.
Oradan olmuyor. Jant belki siyah çelik bir jant giderdi buna. Biraz teneke jant olmamış gibi ama siz de yorumlar kısmına mutlaka yazın. Hangi arabayı daha çok sevdiğiniz, hangi arabada gözünüz var onu mutlaka yorumlara yazın. Merak ediyorum hangi arabayı sevdiğinizi ve hangi arabayı kopyaladığınızı onu da yazın. Şimdi yine bir Kia geldi. Bak bu da güzel. En iyi Kia bu olabilir sanırım. Birincisi en baştaki şu trafik olan, diğeri de bu asayiş olan. Bakın parlama açıldığı zaman ne kadar kaplama güzel duruyor görüyorsunuz. Ve bu biraz daha mavi, açık bir mavi. Diğeri çok koyu diyor. O Kia'ya takıldım ben. <laughs> Sürekli onları örnek veriyorum ama.
<laughs> Onu biz onu imha edelim hatta biz.
Valla ne diyebilirim ki, araçlar mükemmel. Bayağı zevk alarak inceledim. Harbiden elinize sağlık. Çok güzel çizimler yapmışsınız. Gerçekçi çizimler yapmışsınız. Bazı arabalarda olmadığı halde uydurmalarınız bayağı yakışıyor. Var mı başka yapacağınız bir şey, yoksa videoyu bitirelim mi?
Bu kadarlık düşündük. Yani tadında olsun diyelim.
Zaten inceleme olduğu için arkadaşlar böyle bir işte karşılamadır veya roleplay'dir, onun gibi bir şey yapmamıza gerek yok. Ha eğer isterseniz öyle bir şey jandarma klanında olduğu gibi yine bir roleplay ayarlarız sizin için. Güzel bir operasyon olur veya gerçek hayattan işte çevirme veya bir polis kovalaması vesaire. Bunun gibi şeyler yapabiliriz. Yine tabii beğenilerinize bağlı, yorumlarınıza bağlı güzel dileklerinizi bekliyoruz. Ertan Bey <laughs> bizi çağırdıkları için çok teşekkür ediyoruz. Buradan da kartele selamlar.
Siz de geldiğiniz için, bize değer verdiğiniz için teşekkür ederiz. Sağ olun.
Yine devamını isterseniz, neler yapmamızı isterseniz bu klanla ilgili mutlaka yorumlar kısmına yazın. Hepsini okuyacağımdan emin olun. Ee, klanın Instagram hesabını açıklama kısmında bulabilirsiniz.
Evet evet alımlar devam ediyor. Dediğim gibi hani şartları yerine getiren arkadaşları değerlendiriyoruz. Bünyemizde barındırıyoruz.
O zaman görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Katıl aboneliği satın alan herkese çok teşekkür ederim. Siz de bir sonraki videoya çıkmak isterseniz katıl aboneliğinden herhangi birini satın alabilir. Satın aldıktan sonra elliden fazla car parking ulaşabilirsiniz.